Herkese merhaba, umarım güzel bir akşam geçiriyorsunuzdur. 2024 yılını bitirirken, Kasım ayında tüm zamanların en sıcak yılı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yılın şampiyonluğu maalesef sevdiğimiz türden bir şampiyonluk değil ama yine de kayda değer. Bir önceki sıcaklık rekoru 2023'tü, şimdi ise 2024 hemen arkasından ikinci sırada yer alıyor. Zayıf bir El Niño'nun etkileri de artacak gibi görünüyor. Ancak 60-65 civarında bir performans bekleniyor. Bu nedenle küresel ısınma ortalamasına etkisi büyük. Türkiye'deki ve dünyanın büyük bir kısmındaki tahminler için çok sağlam parametreler yok ama gene de önemli. 2024, tüm zamanların sıcaklık rekorunu kırarak bu bilgiyi paylaşalım. Şimdi hafta sonuna gelince, batıda soğuk hava var. Soğuk günler Marmara ve Ege'de, pazar günü ise Orta ve Kuzey Anadolu, İç Anadolu, İç Ege ve Doğu Anadolu'da etkili olacak. Cumartesi ve pazar günlerinde İç Anadolu sıkça karla karışık yağmura maruz kalacak, özellikle Batı Karadeniz ve Bolu çevresinde. Kar beklentimiz olsa da net bir kar yağışı sadece İç Anadolu'nun doğusunda, Sivas çevrelerinde, Bolu'da görülecek. Ege ve Akdeniz bölgeleri için uyarılar ise birkaç gün boyunca sürecek. Simülasyonlara baktığımızda Avrupa'dan gelen yüksek basıncın zayıfladığını, bu sistemin etkisiyle basıncın düşeceğini görmekteyiz. Bu durum, migren hastalarını etkileyebilir. Yağışlara bakacak olursak, Ege'den başlayan sağanaklar batı bölgelerde etkili olmaya başlayacak ve pazar günü batıdan çekilecek. Sıcaklık simülasyonunda ise güneyli hava akımlarıyla sıcaklıklar yükselmişken, kuzeyden gelen sistemler pazar günü çok büyük bir etki yapmayacak, ancak önümüzdeki hafta birkaç dalgalanma yaşanabilir. Hafta sonu yağışlar Ege'de sağanak şeklinde olacak, ancak salı ve çarşamba günleri yağışların şiddeti artacak. Özellikle Alanya çevresinde, Anamur ve Doğu Akdeniz'de 70-80 kilogram yağış görülebilir, bu da potansiyel sel riskine yol açabilir. Kar yağışına gelince, Batı Karadeniz, İç Ege ve İç Anadolu'da karla karışık yağmurlar görülecek, ancak bunların çoğunda yağmur da etkili olacak. Yıl sonuna kadar karla kapanan bir yıl beklemiyoruz, ancak Ocak ayında daha fazla hareketlilik olabilir. İstanbul, Ankara ve İzmir'deki durumu gözden geçirecek olursak, İstanbul'da cumartesi yağışlı, pazar sabahı ise ıslak geçecek ve sonra tekrar yağışlar gelecek. Sıcaklıklar 13-14 derecelerden 7-8 derecelere düşecek, ardından yeniden yükselecek. Ankara'da yağışlar az olacak, ancak yükseklerde karla karışık yağmur görülebilir. İzmir'de ise hafta sonu sağanaklar olacak, ancak yağış miktarı salı ve çarşamba günleri daha fazla olacak, bu yüzden su baskınlarına karşı dikkatli olunmalı. Kısacası, dikkatli olmamız gereken bir hafta sonu ve önümüzdeki hafta var. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.